Afganistan meselesi bir sürü çok makul ya da ikna edici bulunan çözümleme açısından belirli bir andaki bir donmuş durumu alıp oradaki sonuçtan bütün her şeyi açıkladığını iddia eden tezlere dayanıyor. Ama birkaç şey üst üste aslında Afganistan'da üstelik de böyle 20 yıllık mevzu da değil. Aslında bir 50 yıllık mevzu. Yani o Sovyet askeri müdahalesinin öncesi de var. Çünkü aslında oradaki yönetime dönük olarak... ...İslamcı bir şey, e, muhalefet nüvesini e, harekete geçirme çabası da var. Yani şimdi birkaç şey katman katman geliyor. Yani bir Ayşe'nin söylediği gibi oranın asla bir ulus devlet modern ulus devlet anlamında bir toplum kurabilecek e, karaktere ve e, yapıya sahip olamaması bu buradaki karakteri şey olarak kastediyorum. Bir fıtrat meselesi olarak değil bunu geliştirmek, kendini ilerletmek yani bir toplumsal olarak bir şeyi kurmak iradesi anlamında söylüyorum. Buna fırsat da bulamamış bir yerden bahsediyoruz. Ama daha önemli bir şey, bu 50 yıl boyunca burası kendi dinamikleri ve ona etkileyen dış e, konjonktürle biçimlenen bir yer değil Neredeyse Afganistan 50 yıldır bütün önemli güç merkezlerinin çeşitli denemelerini yaptıkları biraz uzak. Biraz gözden çıkartılabilir. Bu denemelerin bazıları kendileri açısından da önemli riskler oluşturan, çok tehlikeli sonuçlar doğurabilen bir laboratuvar gibi işledi.